Denizcilik ve Kabotaj Bayramı, Yalova'da düzenlenen törenlerle kutlandı. 15 Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda Atatürk anıtına çelenklerin sunulması sonrasında tekneye binen protokol mensupları, denize çelenk bıraktılar. Kutlamalara, düzenlenen flyboard gösterisi damga vurdu. Basınçlı su ile onlarca metre yükseğe kadar çıkan gösteri ekibi, attıkları taklalarla da izleyenleri heyecanlandırdılar. Gösteri, 10 metre yüksekte Türk bayraklarının açılması ile sona erdi.